Farklı il ve ülkelerde bulunan alıcı ve satıcılar bir araya gelmeden tapu işlemleri bulunmuş olduğu illerden veya ülkelerden karşılıklı olarak imza altına atabilecekler.
Tapu müdürlüklerinde yeni bir uygulama başladı. Farklı il veya ülkelerde bulunan alıcı veya satıcılar bir araya gelmeden bulundukları il veya ülkede tapu işlemlerini yapabilecekler. Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker, 15 Eylül'den itibaren başlayan uygulamanın tapuda işlemlerin kolaylaşmasını sağladığını söyledi.
Tapuda güzel bir uygulama başlandı. Bu da 15 Eylül'de başlamış oldu bu uygulama. Farklı il ve ülkelerde bulunan alıcı ve satıcılar bir araya gelmeden tapu işlemleri bulunmuş olduğu illerden veya ülkelerden karşılıklı olarak imza altına atabilecekler. Bu çok güzel bir uygulama. Yani kişinin işte yurt dışında bile olmuş olsa kalkıp yurt dışından Edirne'de bir tapu alacaksa buraya gelmesine gerek kalmadan, eskiden ne yapıyordu? Kendisi geliyordu veya vekalet gönderiyordu. Veyahut da mesela diyelim Edirne'de bir satış olacak. Kişi Ankara'dan diyelim. Ankara'daki bulunmuş olduğu tapu müdürlüğüne gidip ben Edirne'de şunu alıyorum deyip aynı buradaki şeyde ben Ankara'dan şu kişiye yerimi satıyorum deyip de aynı anda yapılan müracaatlarla imza altına atıp tapularını alabilecekler. Bu çok güzel bir uygulama. Hem kişiler o zahmetleri çekmeyecekler. Zaten alacağı yeri görmüş oluyor, bakmış oluyor, bilgilenmiş oluyor. Parasını da yatırdıktan sonra karşılıklı olarak da hiçbir sıkıntı çekmeden tapu müdürlüklerinin huzurunda aynı anda imza altına atıp tapularını alabilecekler. Böyle bir uygulamada şu anda Türkiye'deki bütün tapu müdürlüklerinde başlandı.
Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker, HES kodu uygulamasının bundan böyle tapuda gerekli olacağını söyledi.
Yeni bir uygulamaya daha şey yaptılar. S kutu dediğimiz hayat eve sığar. Bununla ilgili de internette veya sisteme girip mesaj sistemine de girip herkesin bununla ilgili bir kod alması gerekiyor. Kodla kamu kurumlarında, tapularda, her tarafta bu kodla, bu almış oldukları şifreleme ile bu kodla işlemlerini yaptırabilecekler. Bunu da nasıl yapacaklar? Kimlik numaranızı, TC numaranızı mesaj şeyine girip kimliğinizin seri numarasını da girdikten sonra 2023 denilen mesaj sistemine yollanıp o anda sizin kimliğinize, sizin TC'nize işlenmiş olarak bir S kodu geliyor. Ve o S koduyla artık o kimlik numarası gibi olacak. O S koduyla kamu kurumlarında istediğiniz işlemleri yaparken onu istiyorlar zaten. Onu vereceksiniz. İşleminiz de zaten orada tanımlanmış olacak. Oradaki tanımlamaya göre işleminiz yapılacak. Bu da yeni başlayan bir uygulama.